Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Soul Reaver 2'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. <clears throat> En son Karanlık Reaver'ı almıştık. Şimdi sıra Aydınlık Reaver'ı almaya geldi. Bu ikisi arka arkaya oyunda. Her ne kadar diğerlerinin arasında başka olaylar olsa da Karanlık ve Aydınlık Reaver'lar arka arkaya almanız gereken iki Reaver. Elemental Reaver. Bugün cumartesi olmasına rağmen evdeyim. İşten izin aldım çünkü. Televizyon için yetkili servis gelecekti. 1,5 saat önceden haber verdiler. 11'e 20 kala falan. Ben de çıktım geldim evden. İşten. Geldiler. Televizyon alıp götürdüler. Şu anda televizyon sehpasının üzeri bomboş. Evet, Aydınlık Reaver'ı alacağımız yer burası. Tapınak mı desem artık? Ne desem. Aldılar götürdüler televizyonu. Bir tane kağıt bıraktılar. Bununla geri alacaksınız dediler televizyonu. 2 gün sonra size haber vereceğiz dediler. Arıza tespiti yapıldıktan sonra. O zaman da ne zaman teslim alacağınızı söyleyeceğiz dediler. Yani uzun bir süre televizyonsuzum. Çarşambadan bu yana yok. Ve PlayStation oynayamıyorum. PlayStation 3. İnanılmaz sinir bir durum. Ama yapacak bir şey yok. Evet, karşıya atlıyoruz. Şu anda Aydınlık Reaver'ı alacağımız yerin içindeyiz.
These murals left no room for doubt. These winged creatures were indeed the architects of the pillars. And while the images were difficult to decipher, the pillars appeared to banish or diminish their enemies somehow.
Evet, yine Raziel murallerden dem vurdu. Gelir gelmez. Evet, tanıdık bir bulmaca bu. Karanlık Reaver'ı yere saplayıp bir gölge oluşturuyoruz ve onun üzerine gidiyoruz. Yanlışlıkla pauza bastım. Bir önceki oyunda çünkü plane geçişleri start tuşuyla oluyordu. Bunda select tuşuyla oluyor. O yüzden sık sık karıştırıyorum bu oyunda. Evet, Slua 3 adet. Bir tanesini öldürdük. Vay be, özlemişim Soul Reaver 2'yi. Hakikaten.
Hepsini içimize çekelim. Cumartesi günü evde olmak tuhaf bir duygu. Kendimi işsiz gibi hissediyorum. <clears throat> Ama yapacak bir şey yok. Bir de elektrikçi çağırdım. Birkaç saate gelecek. Sigorta, özellikle oturma odasının sigortası ikide bir atıp duruyor. Daha yüksek amperli bir sigorta taktırmak istiyorum. Zırt pırt böyle sigorta atmasın diye. Ama en başta Eryaman'da elektrik kesintisi çok fazla. Zaten o yüzden bozuldu. Yepyeni televizyon. Evet, tam Raziel'in pençesine göre bir oyuk vardı orada. Ve esas bulmacanın döndüğü yer burası. Aydınlık Reaver'ı almak için. Bulmacanın elementlerini gösteriyorlar bize. Evet, iki adet projectile var. Bu iki adet projectile'ı da kapının iki tarafındaki pembe yakutları aydınlatıp kapıyı açmak için kullanacağız. Tek tek şimdi bir sağda bir solda olmak üzere iki tane ayrı bulmaca silsilesi var. Bu kapıyı Karanlık Reaver'la açıyoruz. <clears throat> Fakat elbette ki Material Realm'den Spectral Realm'e geçtiğimiz için elimizde bulunan element kayboldu. Şimdi bir tane Karanlık Reaver'ı ateşleyeceğimiz bir vazo bulmamız gerekiyor. Burada da olmayacak. Şu anda elimizde normal Reaver olduğu için. Oyunda dikkat etmeniz gereken en önemli şey bu. Spectral Realm'den tekrar Material Realm'e girdiğiniz anda elinizdeki element kayboluyor. Reaver'ın elementi yani. <clears throat> Hemen şuralarda olması lazımdı. Karanlık River Mazo ne amına koyayım? Vazosunun. Yo, değil. Hayda. Nerede ola ki?
Sanırım demir parmaklı kapının arkasından gitmemiz gerekiyor. Spectral Realm'e geçiş yaparak. <clears throat> Fakat kapıyı niye açacağız o zaman? Oradan girebiliyorsak Spectral Realm'den. Kapının fiziksel diyarda açık olması lazım. Heykelin <clears throat> dibindeki oyuya koymamız gereken bir obje var. Yani bize Material Realm'de lazım kapı açık olarak. Ki elimizde bir şey taşıyacağız zaten. Bulmacayı çözerken göreceksiniz zaten. Evet, kapıdan girdik. Yine bir sürü Sluagh. Hey. <clears throat> Kapıyı açtıktan sonra gitmemiz gereken en son yer burası. Bulmacayı çözerken. Illuminati işareti. Oyunun her tarafına gizlemişler. Evet, gördüğünüz göz tek bir hamlede yaratıkları kül edecek güce sahip. Şu anda tecrübe ettiğimiz üzere. Raziel'i de tek bir ışınla tamamen enerjisini emip ruhlar diyarına geri postalıyor. O yüzden bunu gözü şu anda yalnız bırakıyoruz. Kendi haline bırakıyoruz yani. <clears throat> Ve bulmacalarımızı çözmeye başlıyoruz. Illuminati deyince aklıma geldi. Bir zamanlar forumda takılırken Illuminati muhabbetine katılırdım. Eskiden mantıklı gelirdi de artık iyice cılkı çıktı muhabbetin. Hani madem bu kadar gizli bir örgüt neden herkes biliyor gibi <laughs> aşırı mantıklı bir soru soruyorlar. Gerçekten de öyle. Hani elbette ki bütün dünyayı kontrol eden Metal Gear Solid'deki Patriots vari bir gizli güç, gizli bir topluluk vardır muhakkak. Fakat adı Illuminati değildir. Bir de her şeyde Illuminati ile ilgili bir şeyler aramak saçma geliyor artık. Yani bakın üçgen işareti yaptılar klipte. Kesin Illuminati'nin adamları falan. Halbuki klibi yapanlar sadece parasına bakıyor. Cukkayı aldık mı aldık. Tamam siktir et o zaman.
Evet, bu feneri bir tık geriye aldığımızda bir projectile'ı yaktık. Fakat onun da yansıdığı yerde hiçbir şey yok. O yansıdığı yere eksik olan tabağı yerleştirmemiz lazım. Yine Soul Reaver 2 yine anlamlandıramadım, isimlendiremediğim cisimler. Orada burada. Evet, buraya çekince kapı otomatik olarak açılıyor. Buradan girip sağa dönüyoruz. Bu bulmacalar da olmasa <clears throat> oyunun tadı tuzu kalmayacak. Evet, yine direkt büyükle başlayacaktım. Fakat küçük ikide bir araya girip konsantrasyonumu bozduğu için ilk önce küçüğü halletmeye karar verdim. Bir de atlayıp zıplıyor, korunuyorlar ya. İnanılmaz gıcık oluyorum. Halbuki bekle ve öl. Evet, şimdi büyükle ilgilenebiliriz. Kalkan olarak kullandığı şeyi projectile olarak yerleştireceğiz. Demin gördüğümüz eksik yere. <clears throat> Bunu taşırken Spectral Realm'e geçemiyorsunuz. Geçseniz de taşıyamıyorsunuz. Bu yüzden objeleri taşımak için zaten o kapının açık olması lazım. Ki ana salona taşıyabilelim alacağımız eşyayı. Duvarlara falan da tırmanamıyoruz gördüğünüz gibi. İlla atlamamız lazım. Nasıl atlayacağımız hakkında hiçbir fikrim yok şu anda. Bulunur elbet. Ha, şurada bir boş yuva var. Buraya takalım bari. Projectile'ın götü bize dönük. Onu çevireceğiz mi? Ne yapacağız? Evet. Güzel. Bir kapıyı daha açtık. Biraz karışık görünebilir ama mantığı çözdükten sonra gayet basit bir bulmaca. Sadece çok uzun bulmacalar Soul Reaver 2'de. Yani Soul Reaver 1'in o ölümcül kutu bulmacası uzunluğunda neredeyse her biri. Evet, yine göt gibi kalacağız burada. Çünkü karanlık Reaver gerektiriyor. Hangi Elemental Reaver'ın gerektiğini şuradan anlayabilirsiniz. Kapının üzerindeki sembolden veya kapının üzerindeki deliğin hangi renkte enerji işlediğinden anlayabilirsiniz. Morumsu bir renk işiyordu kapı. O yüzden karanlık Reaver'ın gerektiğini anladım.
Tabii her elementin kendine has sembolü var oyunda. O da eşek kadar görünüyor kapıda. Oradan da anlayabilirsiniz ki o daha kolay. Fakat işte Elemental Reaver'ların sembollerini tek tek ezbere biliyor olmanız lazım. Şimdi biz bu kapıdan niye girdik? Muhakkak <laughs> lazım ki girdik. <clears throat> Zıplama mekanikleri yine zorluyor insanı. Her ne kadar Defiance kadar kötü olmasa da bazen joypad'in azizliğinden, bazen de oyunun kendi mekanik yetersizliğinden dolayı zıplamaları doğru düzgün yapamıyorsunuz. <clears throat> Hadi birader, bay bay. Bu kadar çok düşman var ki. Ve oyunun sonunda da bir puanlama sistemi olmadığı için öldürmeniz hiçbir işe yaramıyor. Tabi sağlığınız düşük değilse. O duvardaki mızrak mükemmel. Hemen kapayım zar. Evet, buradan <clears throat> Dark Reaver'ımızı, karanlık Reaver'ımızı dolduracağız. <clears throat> Aşağıda bir vazo vardı. Buraya geldiğimiz yerde. Buraya kadar neden çıktık? Çünkü fiziksel aleme geri dönmek için bir portal gerekiyordu. O da T burada. Zekice uzatmışlar oyunu ama. Yani aptalca yollara başvurmamışlar. Oyunun oynama süresini uzatırken. Evet, karanlık Reaver'ımızı aldık sonunda. <clears throat> Şimdi yukarı nasıl çıkacağız? Yukarı çıkmamız lazım. Gördüğünüz kapıya benzer şeyi kendimize doğru çekince kendimize bir basamak oluşturuyoruz. Bu arada anlatmış mıydım bilmiyorum. Düşmanları Reaver'la öldürmek çok kolay. Fakat bütün enerjisini Reaver kendine alıyor. Bize hiçbir şey bırakmıyor. Gördüğünüz gibi zaten kırmızı oldu. Can helezonunun etrafı. O çember tamamlandıkça Reaver daha da açgözlüleşiyor. Daha da güçleniyor. Fakat bu sefer de o çember birbirine bağlandığı an bizim canımızı emmeye başlıyor. Yani açlığını bize yönlendiriyor. Ne güzel anlattım ya. Evet, buraya zaplıyoruz. Karanlık Reaver'ı ve köprümüzü oluşturuyoruz. Buradan karşıya geçeceğiz. Deme ya.
<clears throat> Evet, yine bir kalkanlı yaratık. Direkt kalkanlı büyüye saldırırsanız diğerleri otomatik olarak kaçıyor zaten. Oh. Kapı da açıldı. Güzel. Evet, tabağımızı aldık yine. <laughs> Yemek kuyruğuna gireceğiz sanki. Hoppa, atladığımız yerde hemen zaten <clears throat> tabağa koymamız gereken yer var. <clears throat> Demin projektali çevirip de bir randıman alamadığımız yer burası. Bu kapıda ortak salona bağlayan yer. İki taraftakini de açmamız lazım ki oradan oraya, oradan oraya ışık birbirlerinden sekip ana salondaki mücevherlerin üzerine düşsün. Gerçekten mükemmel bir bulmaca ya. Üzerinde düşünmüş yani, belli. Siktir git. Ben de geleyim abi. Sen siktir git. Siktir. Evet, projectile'ımızı. Projectile deyip duruyorum da Türkçesi aklıma gelmedi maalesef. Büyük bir ihtimalle bölümü YouTube'a verdikten sonra aklıma gelecek. Lan tüh be, keşke bunu deseydim diyeceğim Türkçesini. Ama projectile diye başladık, öyle devam edelim madem. Evet, gördüğünüz gibi lise fiziğiyle <laughs> bulmacayı çözdük. Aynalardan yansıyan ışıklar gibi. Orada bir tane M falan vardı. Onları hatırlamıyorum. Konkav, konveks aynalar. Sevgili liseli dinleyenler. Biliyorsanız hatırlatın. Optik konusundaydı sanırım. Buradaki sütunun üstünde de bir karanlık Reaver oyuğu var. Bunu saplayınca sütun aşağı iniyor ve böylece iki tane projectile'in arası açılmış oluyor. <clears throat> Oradan gelen ışık direkt buraya yansıyacak yani. Yine zekice bir <clears throat> tasarı. Öve öve bitiremedim adamları. Evet, ikinci ışığımız da mücevherin üzerine düşürülmeye hazır. Bunu çevirir çevirmez kapı açılmış olacak salondaki. Hoppa.
Evet, şimdi gözlü yere gitmemiz lazım. Oradan alacağımız objeyi salonun ortasındaki heykelin dibine, çüküne koyacağız. Ve böylelikle Aydınlık Reaver'ı alacağımız ocağı yakmış olacağız. <clears throat> Zaten kapı hazır açık. Direkt gidiyoruz. Haydi bakalım. Aslında bu 5. bölümden itibaren Soul Reaver LP'sini, Soul Reaver 2 LP'sini Failing'le yapacaktım. Fakat kendisi bize katılamıyor. Uzun bir sürede katılamayacak sanırım. O yüzden tek başıma yapıyorum. Fakat ilerleyen bölümlerde sürpriz bir konuğum olabilir. Neden olmasın ki, kim bilir. Evet, elimizde hazır Dark Reaver var. Karanlık Reaver. Neden gözü kör etmeyelim? Zaten bir tane yaratığı kendisi halletti göz. Bir de ekranın ortasında eşek gibi yazıyor zaten. Gözü kör edin diye. Karanlık Reaver ışığıyla, ışınıyla. Evet, göz arkaya döndü. Hemen alıp gitmemiz lazım çünkü saniyeler içinde tekrar eski haline dönüyor göz. Fakat sağ olsun <laughs> yine oyunun mekanikleri yüzünden yeterince hızlı alamadım. Bari bu sefer alayım. Olmadı. Üçüncü deneme. Ve aldık. İnanamıyorum, aldık. Evet, şimdi bu yıldızı, elimizde bu yıldız varken göz bir şey yapmıyor. Yaratıklar da önümüzden kaçışacak. Gördüğünüz gibi koridorun ucundan çıkıp çıkıp geri <clears throat> batıyorlar yerin dibine. Egoyu besleyen bir durum bu. Yaratıklar bizden kaçıyor. Oyunlarda çok sevdiğim bir şeydir. Evet, bu yıldız objesini heykelin dibine yerleştirip Aydınlık Reaver'ımızı alacağız. Bu kadar alıştım ki dümdüz ilerlemeye, hala devam ediyorum, kaptırmış.
Evet, ateş topundan sadece ufak bir parça bile yetti ocağı yakmaya.
I plunged the Reaver into the forge and imbued the blade with the elemental power of light. Thus armed, I now had the means to re-enter the stronghold and finally use Moebius's time-streaming device to accomplish my own ends.
Evet, bu bulmaca, bu salon herhalde tek bir sefer kullanmak için yapılmış. Çünkü heykel sikti attı ortalığı. <clears throat> Bir kere alıp gidiyorsun herhalde. Bir daha da kullanılmıyor. Bütün bu mimari boşa gidiyor yani. Raziel'in dediği gibi artık Sarafan Stronghold'a geri dönebiliriz. Sarafan Kalesi'ne yani. Oyunda başladığımız yere. Böylelikle Moebius'un zaman <clears throat> odalarından gitmek istediğimiz zamana geçebiliriz. <laughs> Yine zaman yolculuğu konulu bir oyun bu da. Tesadüf eseri böyle denk geldi. Chrono Trigger'ın hemen ardından aslında önce başlamıştım da biliyorsunuz hikayeyi bir daha bir daha anlatmaya gerek yok. Evet, bu pembe taşlardan daha önce de görmüştük. Oyunun en başında Raziel demişti bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum diye. İşte ta oralara dönüp Moebius'un zaman odalarını açmamız lazım. Odasını daha doğrusu. Anında böyle yakarak. Buradan öğretiyor yani oyun ne yapmamız gerektiğini. Bu bölümde tabi Sarafan Kalesi'ne girebilir miyim bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle giremeyeceğim. Gelecek bölüm Sarafan'ın kalesine gireceğiz. Sarafan Stronghold'a. <clears throat> Zaten iki adımlık yer. Şuradan şuraya. Taksi tutsan yazmaz. Evet, Aydınlık Reaver Tapınağı da sonsuza kadar mühürlendi. Biz aldıktan sonra.
Denizin altındaki yerden S noktasına gidiyoruz şu anda. Sarafan Kalesi'nin dış kapısının hemen yanındaki, yani bölüme başladığımız yerde olan. Neredeydi lan kapı? Kapandı zar. Özellikle Raziel'i su altında kontrol etmek çok zor. Hani hızlı gideyim diyorsun. Hızlı gitmek için R1'e basılı tutup gitmek lazım. Orada bayağı vakit kaybettiriyor. Haydi. Yine düştük denizin dibine. Çarkı çevirip kapıyı açmamız gerekiyor. Kendi kendine kapanmış kapı. Tuhaf bir şekilde. Arkamızdan kapatarak bizden kurtulacaklarını zannediyorlar herhalde. Kapat lan kapat, bir daha geri dönemez. <clears throat> Yavrucuğum 1000 yıl ölü kaldıktan sonra dirilmiş herif. Neyine geri gelemeyecek? <clears throat> Yine yerdeki Elder God sembolüne dikiz. Adam resmen peşimizi bırakmıyor ya. He, buradan çıkarsın amına koyayım. Yine inatçılığım tuttu zar. Sonda akıl edebildim. <laughs> Kayıp düşüyor ya herif. <clears throat> Yavrucuğum çevirsene şarkı. Çarkına sıçtığım. Heh. Kapıyı açacağız diye kanser olduk ya. Evet, artık bölümü bitirebiliriz. S noktasına gelip rahatlıkla şuradan, evet, az bir yolumuz kalmış. Balıkların kaçışması falan, tabi bunlar güzel detaylar. Aydınlık Reaver'ımız bizde. Arkamız sağlam. Gelecek bölüm kaleye giriyoruz. Oyunu save'leyip bölümü bitirelim. Evet, ben GeekTheGecko. Gelecek bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.